Arkadaşlar merhaba. Bugün Ceylinin kedisine bakacağız.
Evet.
Evde bakan kedisi Romeo.
Romeo'm, Romeo'm bu benim.
Arkadaşlar biz bunu boncukla çiftleştirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Arkadaşlar ben daha video atamadım. Ama atacaktım.
Daha yavru arkadaşlar bu ya.
Atamadım. Daha dün sahiplendik zaten. Çok tatlı ya.
Arkadaşlar. Çok tatlı değil mi?
Şunun gözlere bakar mısınız?
Çok tatlı.
Romeo.
Bu adı ona kim verdi?
Annem.
Hı? Arkadaşlar bir de bu erkek.
Evet.
Arkadaşlar Boncuk doğum yaptı. Yani siz bilmiyorsunuz ama Boncuk doğum yaptı. Ama maalesef yavruları öldü.
Evet.
Köpek yedi. Yani köpek boğmuş onları.
Arkadaşlar biz bu yavruca dün kapımıza geldi. Yani tüm büyük kediler bunu sıkıştırıyordu, parçalıyordu, ısırıyordu, bir şeyler yapıyordu bahçede.
Apartmanda mı?
Sonra da bizim kapımıza geldi. Biz de komşumuzla konuşuyorduk. Annem de bir yıkayalım dedi. Duruma göre alırız dedi. Şu an bizimle kalıyor. Bizimle de kalmaya devam edecek.
Arkadaşlar.
Yani öyle 2-3 bin lira, 3 bin 4 bin lira verip de ağ bebek gül bebek yaşayan bir kedileri almak yerine güzel, yani güzel olması da asla önemli değil.
Arkadaşlar onlar da hayvan tamam. Biliyoruz. 3-4 binlik şeyler de hayvan ama parayla satılması günah işte.
Yardıma muhtaç bir kediyi almak bence sahiplenmek daha mantıklı bir şey. Ne oldu kuzum?
Bir alayım mı?
Çok da uysal arkadaşlar. Yani sevgiye muhtaç kalmış bir hayvan.
Arkadaşlar
Geldiğinden beri mır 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 mırlıyor. Mutlu olmasının ve güvende olmasının simgesi yani.
Arkadaşlar Boncuk şu an nerede diye sorarsanız Boncuk şu an bizde yok. Hani kediler onu en son sıkıştırmıştı. Sonra onları ben kovdum. Sonra bir baktım Boncuk yok yani. Dünden beri yok. Bismillah.
Oyun oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Hatta Romeo'nun da TikTok hesabını takip edebilirsiniz. Romeo 2021.
Arkadaşlar işte öyle yani. Neyse görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bu videoda beni göstermiyorum olsun. Bay bay.